Evet arkadaşlar, eee, bugün Nether'a gideceğiz. Dördüncü bölümdeyiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Eee, e, tamam. Ateş. Hey. Moruk sakin ol. Hemen şunları kıralım. Eee, yangın çıkmasın. Yani evet, yangın çıkmasın. Şimdi biz eee, şurada kaldıydık. Bu nasıl oldu? Beynim yandı. Bir dakika dur, nasıl yapacaktık? <laughs> Ananı satayım. As. Oğlum unuttum lan. Tamam. Tamam. Ana. Oğlum o kadar dalaştırma yap dedim. Kafamı s- Sakin arkadaşlar, sakin. Neyse. Sakin sakin. Lan ver lan suyu. Nerede? Ee, çakmağımız var mı? Çakmak gibi. Neyse kanka, o şakayı yap şaka yapmayacağım. Şimdi şöyle. Nereden crafting? Crafting. Arkadaşlar benim çakmak taşım yok. <laughs> Aa, ben sana çak çakmak ya. Ben sana çakmak. Oğlum aslında biz ev yapmadık lan. Biz ev mi yapsak önce ya? Bilmiyorum. Gelin Johnny. Bu suyu at. Sen gel. Zaten bir tane suyumuz var. Sen şöyle gel. Gelin çocuklar. Gelin. Bir tane köpeğim yok, buradaymış. Şimdi e- etim var mı? Et. Oğlum benim etlerim. O doğru lan, yoktu lan benim etim. Pardon arkadaşlar. Şimdi yani Nether'a önce eve Nether'dan önce eve gitmemiz gerekmiyor mu? Ev yapmamız gerekmiyor mu yani? Sakın düşmeyin, ağzınıza vururum siz. Hadi. Oğlum karnım ağrıyor ya. Gıcık oldum, bunu öldürün. Saldır. Atıl kurt. Atıl kurt. Atıl. Saldır. Tut. Kopart. Parçala. Ha, aferin size. Aferin size.
Yani aga, o ne lan öyle? Ne yapacağım bilmiyorum ki. Yani abi harbiden ne yapacağım lan ben? Yani Nether'a gideyim diyorum da bu eşyalarımı kim kurtaracak? Ya boş verin ya arkadaşlar. Şunları hemen. Çakıl yok mu? Şu denizin orada çakıl olması lazım. Bu çakılları alacağım. Lava pit hemen şurada. Ben buraya absürt bir ev yapacağım. Arkadaşlar ev videosu gelecek, merak etmeyin. Nasıl bir ev yapacağımı ben de bilmiyorum. Yani benim gram ev bilgim yok bu arada, haberiniz olsun. Yani öyle bir bilgim yok ki yani. Yani evet. Çok kötüyüm. Acayip kötüyüm. Yani bir kötü insan düşünün, tamam mı? Kötü biri düşünün. Oha. Sakın. Yani öyle bir kötüyüm ki yani hiç bilmiyorum. Çakıl taşı. Aha gördüm. Şuradaki çakıl taşı. M L G ana ya nasıl yapamadım ya? Hoppa. Verirsin lan bir tane. Ananı. Ben anneni istiyorum. Pardon arkadaşlar küfür için. <clears throat> Tamam bitti. Alıyorsun abi. Koyuyorsun abi. Hop sana çakmak abi. İşte bu. Gelin kuçu kuçular. Bekleyin. Bekleyin. Kuçu kuçu ne o? Hey birader. Yanmayı bırak. Nether portalımız Nether. Hazırmış. Hazırmış. Oğlum hazır zaten. Oğlum tövbe estağfurullah. Ben konuşmayı öğrenci ben konuşmayı öğrenince görüşürüz. Hmm, daha fazla yemeğim yok. Aga yemek yok. O zaman bir araştırıp geleceğiz bugünlük. Yani çok on beş dakikalık bir video çekeceğim yani. Yani Nether'ı keşfetmek amacıyla çekiyorum bu videoyu. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Sakın. Ağzına vururum senin. Hani en nefret ettiğim yerde de doğmam ayrı bir konu değil mi? Kemik lazım lan bana. Kemiğim var mı? sekiz tane kemiğim varmış. Bastion Fortress olabilir la burada. Bastion Fortress. Fortress. Fortress.
Lan beta. Yemin ederim gerizekalı ya. Çok salaklar, çok salaklar. Beyin hücreleri yok ki. Anlayamıyorlar. Yani şuraya da bakayım. Yani nereye gideceğimi bilmiyorum. Açıkçası. Valla diyordum keşke bok gibi bir yerde çıkmasaydım diyecektim. Fortress. Fortress. Çok güzel bir şey oldu bak. Acayip iyi bir şey oldu ya. Çok iyi bir şey oldu. Şuranın koordinatını alalım. Hey. Ahlak açısından sıkıntıya girersin Johnny. Onu yapmayacaksın. Onu yapmayacaksın. Yallah yallah. Çok güzel oldu vallahi. Bastion var mıdır lan orada acaba? Hemen gidelim. Bu tipe bak la. Arkadaşlar bu karakteri seviyorsanız yorumlara bir yazın. Bu karakter Kürt diyorsanız yoruma iki yazın. Evet arkadaşlar. <laughs> Böyle bunu yazın yani. Bu e, videoyu dakikasıyla bitirmem lazım. Konuşmayı bu arada bilmiyor olabilirim. Gerçekten kusura bakmayın. Bastion mı lan o? Oha! Lan Fortress lan o. Bir dakika dur. O ne lan öyle? Arkadaşlar bir tane daha Fortress var. Bastion, Fortress, Fortress var arkadaşlar. Aga for ne ne kadar iyi bir yerdeyim ben şu. Şu an düşsem nane yiyorum yalnız. Bir tane daha Fortress daha yakında sanki. Ne bakıyorsun lan? Şurada da Fortress var. Yani oraya mı gitsem, buraya mı gitsem, şuraya mı gitsem belli değil. Yani orada Fortress o kesin. O Fortress. O zaman gidelim ya. Oraya kadar. Apı şıpı. Apı şıpı. Hey. Yürü git lan. Aga. Oha. Oğlum bura nere lan? Bir şey diyeceğim, Bastion mı? Oğlum, he Bastion kanka. Oğlum ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Oğlum arkasındaki de Bastion gibi ya. Bastion istiyorum ya. <laughs> Blaze'i ne yapacağım? Aha. Oğlum merhaba, triggerlanmaya başladım. İneyim. Ben rahat bir şekilde gitmek istiyorum ha. Tamam. Bir yol yapalım da kendimize, ne, ne olur ne olmaz. Baba sıkıntıda.
<laughs> Ya vallahi videodayım diye şu an tedirgin oldum ya. Normalde kesinlikle ya. Çok soğukkanlı biriyimdir. İskelet vursa öldüm. Oha. Gaz osurdu. Diye bir ses geldi ya. Blok yetmeyecek. Bismillahirrahmanirrahim. Yapma. Blok ha. Allah güzel oldu bu kırık taş. Kırık taşın canını yiyeyim ya. Çok güzel. Şükür kavuşturana brom. Hadi bakayım. Yalnız. Hey! Ne atıyorsun lan bana? Ne yapacağız bu arkadaşlar? <laughs> Gelme. Oğlum çok fazlalar. Ha, hepinizi keserim ha. Hepinizi ağzına, gözüne, dudaklarına. Kanka korkunç buraya. on dört kemik mi? Oha. Q. Hayır. Şu an hazır değilim vallahi. Berbat bir kale. Allah. Yanlış koydum. Bir save yapalım şuraya. Oh, çok güzel. Eğer, eğer gelsin. <laughs> Hey. Gel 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 gel. Lan gelsene. Zımbık. Şerefsiz. Ne var burada? Bir bok yok. Şunu hemen gidelim. Topuk. Rolli rolli rolli. Bak başlarım böyle oyuna.
Bir şey, bir şey, bir şey, şey oldu, bir şey, bir şey oldu. Ana geliyor vallahi geliyor. <gasps> Geliyor vallahi geliyor. He gelin hadi. Hadi gel. Hadi gel. Gelsene. Allah. Yemin ederim yanlışlıkla vurdum. Bak yemin ederim yanlışlıkla vurdum. Aga yanlışlıkla vurdum ya. Jumpscare atmayın siz de. Korkutuyor aga ya bura. Bir tane daha geliyor sanki. Gelirler oğlum bunlar. Ne oluyor birader? Bilmiyorum valla nereden geliyorsunuz. Dur şuradan hemen bir kılıcımız yapmamız lazım. Olacak gibi değil aga, bu ne ya? Neye atacağım? Hadi gel bul şimdi ne atacağım. Hadi at bir şey. Hadi at bir şey. Aga duman falanı bana ne ya? <laughs> Gelin lan ha. Hayırdır lan? <gasps> Hayır hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Birader siz hayırdır? Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle. Yatın lan aşağı. Hepinizi teker teker yatırmayan namerttir. Hadi açıkça konuştum. Gelin lan buraya.
Dur birader, dur. Şu üstte bir şeyler oluyor ama. Gel gel. Gel hele gel gel. Gel sen gel. Gel kardeşim gel. Gel kardeşim söyle bana. Gel kardeşim söyle bana. Gelsene kardeşim. Gelsene birader. Ya sen buradan geçemiyorsun. Tamam, okey. Okidoki dostlar. Biri beni arkalamaya mı çalıştı? Çok konuşan annesi bile sevmezmiş. Dua et okum yok. Vuruyor da az daha. <laughs> Nerede siz neredesiniz ya? Siz bir yerde şekil şükül yapıyorsunuz ama gelin bakayım oraya. Hmm. <clears throat> Birader bu bir tehdit mi? Yat aşağı, çok konuşma. Hop hey. Şşş. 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 <gasps> Gazi gelsene sen şöyle ya. Gazi. Gazi. Yat lan aşağı. Öldü o. Onu cehenneme ettim. Cehennem ettim. Nasıl bir laftı lan öyle? <clears throat> Sandık, iki sandık çok güzel. Bu buna çok ihtiyacım var. Demir zırhı boş ver. Altın zırhı boş ver. Tamam, burası bitti. Çok güzel oldu bu arada loot. Ee, güzel. Yani yedekte gerek yok. <clears throat> Bunlar o yukarıda.
Aga bloğum az. Hayır. Çok güzel oldu. Çok da güzel, iyi oldu, tamam mı? Burada bir şey yok. Bitti. Oldu bitti, şükür oldu. Tamam. Buna ver. Ver bana, çıkart paraları. Yemeğimiz de az, o yüzden koşmayacağım bir daha. Bir daha koşmayacağım arkadaşlar, ne alakası var? Ee, biz nereden gidiyorduk? Şuradan, evet şuradan gideceğiz. Oh, mükemmel bir manzara gördüm açıkçası. Boş yapma da ver şunları ya. Burayı gezdik komple. Şimdi şu tarafa gideceğiz. Niye o, o- şimdi sen bir şey dedin, hayırdır? Ya birader sen beni nasıl vurdun? Ya bak nasıl vuruyorsunuz ya? Aa, kalkan delici var. Büyü mü kullanıyorum? Bak hile hurda kullanma. Gelsene yiyorsa. Yanınca bir ekstra zor oluyor ya. At at at. Ya kardeşim bir dakika hop. Senin ben ananı var ya.
Lan on bir ha. Yeter. Yeter de artar birader. Yeter de artar. Bak güzel bir işaret değil bu şimdi. Bu ayıp. Ayıp. Adab-ı muaşeret görmemişsiniz siz. Ne oldu? Niye atıyorsun şimdi sen? Ayıp değil mi? Sen ne yapıyorsun lan orada? Güzel. Gitti oraya. Hemen tüyelim şuradan. Şunları da alalım da. Belki lazım olur. Nereden gelmiştim ben? Oha. Ee, ne yapacağız? Yani bilmiyorum. Ben buradan sonrasını bilmiyorum. Yani elli parça bölündün.
Oğlum siz niye bu kadar fazla vuruyorsunuz ha? Buldum yolu. Bismillahirrahmanirrahim. Koş. Koş. Hızlı. <clears throat> Yine uzun video çektik ya. Bugünlük de böyle olsun ya, Allah Allah. Sanki bir gün kısa video çektiğimiz var. Evet, geldik. Sonunda ya. Sonunda ha- ha- kazasız belasız gelebildim ya. Çok şükür Allah'ım ya. Siz ne geziyorsunuz oğlum? Köpeklerim geldik. Tamam. Şurada bir oyunumuzu kaydedelim. Ya yatakta olsaydı güzel olurmuş. Böyle bir şeydi ya. Yani elimizde blaze. Böyle bir bulduk işte. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutuyorsunuz. Ama tabii ki de unutuyorsunuz. Ama söyleyeyim. Ee, abone olmak ücretsiz. Abone olursanız ee, A